Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Ben Suffe ehlinden 70 kişiyi gördüm. Hiçbirinin üzerinde bütün vücudunu örten bir elbise yoktu. Ya bir izarları ya da boyunlarına bağladıkları bir kisaları vardı. Bunların bir kısmı baldırlarının yarısına, bir kısmı da topuklarına erişirdi de avret yerleri görünmesin diye elbiselerini elleriyle toplarlardı. Bu konudaki diğer bir rivayette Hazreti Ayşe validemizden. Şöyle diyor: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yatağının yüzü tabaklanmış deriden, içi de yumuşak hurma lifindendi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Suffe ehli, sahabe-i kiramın açlık ve fakirliğe en çok sabır ve tahammül gösterenleridir. 2. Yüce bir gayeye ulaşmak için açlık ve fakirlik gibi sıkıntılara katlanmak fazilettir. 3. Peygamberimiz dünyalıkların asgarisiyle yetinmiştir. 4. Kişinin söyledikleriyle yaptıkları uyum içinde olmalıdır. Bu, başkalarına örnek olmanın en önemli şartıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.